Arabada
Elinde. Tüp abi. Tüp bir de altta hortumlar var galiba.
Tabii o hortumların hepsi kopuk vaziyette zaten. O hortumlar birbirini besleyen hortumlar, hepsi kopunca hepsi devre dışı kalır.
Tamam abi. Tamam abi, sağ olasın. Görüşürüz abi. Yapabileceğimiz bir şey olur.
Ben Çubuk istikametinden Ankara istikametine seyrediyordum. Tam o arada iki araç birbirine çarptığını gördüm aynada ama aracın bir tanesi de bana vurdu. Nasıl oldu inancınız olsun anlayamadım. El frenini çektim. Baktım araba geri geri gidiyor. Frene basıyorum, araba tekrar geri gidiyor. Meğer ki o bana vuran araç tüplere vurmuş, hava tüplerine vurmuş. Hava tüplerine vurunca tüpler zaten kırılmış, aşağıya düşmüş. Öyle olunca da araç fren tutmadı. Geri geri 2 kilometreye yakın herhalde bir mesafede yürüdüm. Çok şükür kimseye yani zarar ziyan vermeden kendi aracıma zarar verdim. Yani ben aynada bakıyordum, arkada birikmiş trafik vardı tabii o arada. Dedim ki bariyer, o yolun geliş gidiş ortasındaki bariyerler çok yüksekti. Hesapladım, dedim oraya vurayım arabayı, öyle hızını kesebilirim. Öyle de yaptım. Kimseye de zarar ziyan vermeden çok şükür O şekilde aracı durdurdum. Çok araç vardı ama benim o şekilde geri gittiğimi görenler zaten herkes hani durdu, olduğu yerde durdular yani zaten eğer ki ben onlara doğru gitseydim inancınız olsun kim bilir aklıma bile getirmek istemiyorum yani. Başkasının canına yani malına zarar vermemek için uğraş içindeydim. Yani başka o anda yapacak bir şeyim yok. Zaten iniş aşağı olduğu için araç durmadan suratlanıyordu yani. Hiç suratı kesilmedi aracın. Yani vitese takmak istedim, vitese geçmedi. Frene basıyorum, hava yok, fren durmuyor. İmdadı çekmişim, imdat devre dışı kalmış. Hiçbir şekilde bir işe yaramadı yani ve selam öyle oldu yani. Başka araçlara zarar vermemek için zaten kendi aracıma zarar vermek istedim. Yani görüyorum bariyerin yüksekliği neredeyse 1 metre yani ben onu hesapladım yani onlara vurursam en azından arabanın hızı kesilir. Dururum orada. Ama durmadı araç. Oradan da açtı. Akşam ben de kamerada izledim. Çekmişler arkadaşlar kim çektiyse. Yolun karşı tarafına geçince Allah'tan o zaman durdu yani artık. Yani. O zaman da.